Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapay zeka alanındaki son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bu programların araştırması, videonun editlenmesi, gerçekten emek veriyoruz. Sizden küçük bir ricam, sadece videoyu beğenin. Yoruma da artık ne yazarsanız, bir de hype butonuna tıklayıp, ücretsiz bunların hepsi, hype atarsanız çok mutlu olurum. Hemen videoya geçtim. Şimdi arkadaşlar gelişmelerden bir tanesi LongCatVideo adında bir video üretim aracı yayınlandı. Bir haftalık bir mevzusu var bunun. Yani çok yeni bir sistem. Hemen buradan bir inceleyelim. Bakın, birleşik temel video üretim modeli. Yani LongCatVideo metinden videoya, görüntüden videoya veya video üretimi görevlerinde güçlü bir performans sunar diyor. Şimdi bunlar ne? Hemen aşağıya geçeyim hızlı hızlı. Buradan birkaç örneğe bakalım. Metinden videoya galerisi. Bunlar kendilerinin üretmiş olduğu ve buraya yayınlamış olduğu videolar. Hemen şuradan bir tane bakalım. Büyüteyim. Bakın burada bir futbol tabakası promptu girilmiş. Bu arka planda karın veya yağmurun efektleri gayet güzel. Topun gidişi güzel. Beğendim. İnsanların duruşu, herhangi bir deforme görmedim. Gayet güzel çalışmış. Video saniyesi burada altı saniye. Daha uzun videolar var arkadaşlar. Zaten sistemin özelliği bu. Adı üstünde long cat, yani uzun kedi videosu Türkçe'ye çevirince böyle gözüküyor ama yani uzun videolar yapabiliyor. Bakın burada bir kaykay. Hemen büyüteyim. Bu hızlı sahneler genelde zordur. Diğer araçlar Kling A I bir olsun, Veo üç olsun, bunlar da zorlanır. Bakın fiziksel hareketler de gayet güzel. Beğendim. Hemen böyle hızlı hızlı geçeyim. Burada bir kale yapan kadın var. Yani gayet iyi. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Yani bu arka planda biraz böyle pastelleşme var. Şimdi arkadaşlar bakın, o pastelleşmeyi size birazdan göstereceğim. Ne demek istediğimi. Şunu göstereyim. Bakın bu çok kişili sahneler genelde bozulma yapar. Yani arka plandaki insanlar bayağı bir bozulma yapar. Benim gördüğüm burada arka plandaki kişilerin ya da odak noktası dışındaki kişilerin bakın gözlerinde falan biraz kayma oluyor. Bunlar gayet normal. Şu an çoğunda karşılaştığımız sorunlar. O yüzden çok takılmamak gerekir. Burada bir tane paten yapan kişi var. Ben de bu paten videolarını kullanıyorum biliyorsunuz. Daha önceki eğitim videolarımda da hızlı sahneler çok daha net belli olduğu için test aşamasında daha başarılı bizim görmemizi sağlıyor. O yüzden hızlı sahnelerde performansını ölçüyoruz. Burada herhangi bir bozulma yok. Sanırım burada bir bakın el geçişinde burada bak sol elinin şurada bakın bir bozulma oluyor. O da normaldir. Şu an çok daha iyisi mevcut değil. Yani Veo üç nokta bir çıktı biliyorsunuz. Veo üç nokta bir bu tip el hareketlerinden daha başarılıdır. Kling E, iki buçuk var. Kling iki buçuk gayet güzel bin seksen p verebiliyor. Yani çok farkı yok ama bu onlar daha iyi. Benim eğitim, en son eğitim videolarımda bahsetmiş olduğum Grok A I'ın video üretim aracı. O da sanırım daha kaliteli bir görsel üretiyor. Şimdi görüntüden videoya performansına bakalım arkadaşlar. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Çok hoşuma gitti. Yani görüntüden videoya performansı daha güzel sanki. Bakın çerçevenin bakın buraya basıp aşağı atlaması, sandalyeyi böyle çevirmesi falan gayet güzel. Bunu çok beğendim. Bir uçan halı videomuz var. Burada ne varmış? Bakalım, bir people videosu var. Yani insan videosu var. Evet. Başarılı. Realistik görüntüler de başarılı. Burada bir heykel koşturmuşlar sanırım. Evet. Heykelin anatomisini korumuş. Gayet güzel. Yani ne realistik yapmış ne de heykeli böyle tam robotumsu yapmış. Gayet güzel. Beğendim. Yani görüntüden videoya da başarılı. Şimdi gelelim LongCatVideo. O yüzden uzun video performansına. Bakın benim gördüğüm burada dört nokta on altı saniye, dört dakika on altı saniye kadar sanırım üretim yapabiliyor. Buraya bu şekilde yüklemişler çünkü. Burada bir üç dakika on iki saniyelik video var. Maksimum dört on altıyı veriyor. Şu an burada onu görüyoruz. Şimdi bakın burada hatta şunu göstereceğim size. Burada acayip bir pastelleşme var. Şimdi arka planı görüyorsunuz. Yani sanki böyle bir tuval çizmiş gibi bir video üretimi yapmış. Şimdi neden böyle diyeceksiniz? Uzun videolarda arkadaşlar çok büyük G P U'lara, ekran kartlarına ihtiyaç duyuyor. Yani bunu yayınlıyorlar. Bunların kodunu, kaynak kodunu veriyorlar. Siz bilgisayarınıza da kurabiliyorsunuz. Fakat şöyle en az R T X dört bin doksan veya beş bin doksan ekran kartına ihtiyacınız var. Yani yoksa bu tip görsellerde biz V A E kullanıyoruz. Yani sıkıştırıcı kullanıyoruz. Böyle bir WinRAR gibi düşünün. Yani WinRAR'ı bilmeyen yoktur diye örnek verdim. WinRAR gibi sıkıştırma yapıyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Çünkü yani ekran kartları biliyorsunuz çok pahalı. V A E kullanarak mevcut ekran kartlarımız üzerinden üretim yapmaya çalışıyoruz. Bunlar da muhtemelen herkes üretim yaptığı için V A E kullanılmıştır. V A E'nin ne olduğunu birazdan size göstereceğim. Bakın buydu sanırım. Bu eğitim videosuna geçeceğim ama bir V A E yöntemi bakın burada V A E tabanlı, yani V A E'yi ortadan kaldıran bir haber var. Onu da size göstereceğim ne olduğunu. Şimdi geçelim. Bakalım burada bir realistik. Evet, ses yok bu arada arkadaşlar. Videolarda ses üretimi olmuyor. Olsa buraya koyarlardı örneklerini. Ben şu an göremedim. Evet, realistik bir video, bir tanıtım videosu. Gayet güzel. Hızlı sahnelerde el geçişlerinde biraz deforme var dediğim gibi. O kadar da olur. Burada bir otoban, araçlar ilerliyor bakalım.
Evet. Pastelleşme var. Biraz pastelleşme var. Uzun video olduğu için yani bazı şeylerden kısmışlar sanırım. Kısmakta zorundalar. Bir sürü üretim var. Yani maliyeti, şusu busu hepsini değerlendiriyorlar. Şimdi etkileşimli video galerisi diyor. Bakın burada neymiş bu? LongCatVideo her video devamı için ayrı komutlar girerek etkileşimli video oluşturma yetenekleri mümkün kılıyor. Bakalım promptunu bir inceleyelim. İşte beyaz dolaplar, ahşap tezgahla donatılmış mutfak, aydınlık, ferah falan filan. Kamera uzak. Heh. Kamera uzaklaşır, kadın elindeki bıçağı bırakır, süt kutusuna uzanır ve sonra onu masadaki bardağa döker demiş. Böyle bir efekt girmiş. Bakalım videomuz oynayacak mı? Evet, oynadı. Ben durdurdum tekrar sanki. Arka planda çok video çalıştığı için internetim yetersiz kalıyor sanırım. Şunlar açık. Bunları bir durdurayım da. Pardon arkadaşlar. Bunları durdurayım. Çok da kasıyor. Abo. Hepsi açık kalmış. İnternet ne yaptı? Bir dakika gelelim. Heh, bakın oynamaya başladı. Hmm. Güzel. Bakın fiziksel olarak taşırma abla. Taşırmadı. Yere döktü ama döktüğü gözükmedi burada. Yapacak bir şey yok. O kadar da olur. Sütü içişi nasıl? Sütü içerken kaldı video. yirmi iki saniyede kaldı. Ama güzel yani. Bir daha şuradan hemen bakayım da. Ekmeği dilimlemesine bakalım. Diğer videolarla karşılaştırdığımız zaman güzel. Bıçağı bırakışı, süt kutusunu alışı falan. Şurada sadece döküldüğü yerde o damlalar gözükmüyor. O da olur o kadar. Yani sonuçta şuradaki verdiği prompta uymuş mu uymuş. Burada ne demiş? Kadın elindeki çaydanlığı bırakır demiş. Çay pürüzsüzce akıyor. Fincana benzeri bir kehribar rengi dolduruyor. Kaşığı alır, kaşığı bal kavanozuna batırır falan filan. Bakalım uymuş mu? Ne kadar prompta uygun. Evet, çayı alıyor. Güzel, akışkan. Biraz bal gibi ama ballı çay mı bu ya? Güzel yani. Yine de akışkanlığı güzel. Evet, tutuşu. Elde bozulma göremedim. Kavanozu alışı. Bakalım. Evet, kaşığın büyümesi güzel. Bakın hani böyle bir sıvının içine kaşık kaldırınca büyür ya. Burada bir kaşık değişik oldu ama güzel. Beğendim arkadaşlar. yirmi iki saniye. Gayet başarılı. Şimdi burayı da hemen kısaca okuyalım. Çoklu görevler için birleşik mimari, işte tek çerçevede videoya, görüntüye falan filan birleştirilerek tüm görevlerde güçlü performans sunar. Uzun video. Asıl özelliği bu. Uzun video oluşturması. Bak, renk kayması ve kalite bozulması olmadan demiş ama şimdi biz yaptığımız testlerde gördük yani pastelleşme var. Yani buraya bu şekilde yazmışlar ama yani video devam görevler üzerinden önceden eğitilmiş. Tamam, eyvallah eğittiniz ama yani kalite bozulması mevcut. Aşırı pastelleşme mevcut. Verimli çıkarım, yüksek çözünürlüklü verimlilik falan filan yedi yüz yirmi pikselmiş. bin seksen piksel demiş miydim ya size? Hani bin seksen piksel demiştim ama ben öyle gördüm. Çünkü orada bir keskinlik katmışlar sanırım. O yüzden ama yedi yüz yirmi piksel otuz F P S videolar üretebiliyormuş. Çoklu ödüllü R L H V ile güçlü performans falan filan.
Şimdi arkadaşlar genel itibariyle güzel, uzun video üretim konusunda gayet başarılı olmuş LongCatVideo. Daha yeni çıktığı için geliştireceklerdir. Gelişme aşamasında olduğunu kendileri söylüyor. Bu LongCat videoyu nereden nasıl kullanabilirsiniz? Biliyorsunuz daha önceki videolarımda Hugging Face platformunu size tanıtmıştım. Hugging Face'te çoğu bu şekilde açık kaynak kodlu video üretim araçlarını ücretsiz kullanabiliyoruz. Ben biraz inceledim. Bakın burada model kısmından buraya yönlendirdi. Hatta kendim test ettim. Şimdi Hugging Face'i kısaca, çok kısaca bahsedeyim. Çünkü izlemeyenler önceki videomu izlesin. Bu platform acayip güzel. Çok beğendiğim bir platform. Çoğu şeyi ücretsiz yapabiliyoruz. Hugging Face'e buradan giriş yapıyorsunuz. Bakın burada Zero G P U diyor. Yani ücretsiz bize ekran kartı tahsis ediliyor. Bu da dört dakikaya kadar üretim yapılabiliyor. iki nokta altı dakikasını ben bu videoda harcamışım. Şimdi bu LongCat videonun Hugging Face üzerindeki kodlanmış hali. Ben bu fotoğrafı yükledim. Daha önce de videolarımda bunu kullanmıştım, bu görseli. İşte hızlıca ka-, e, paten yapıyor. Seri hareketlerde bulunuyor. Daha sonra izleyiciyi selamlıyor dedim promptuma. Bakın böyle bir şey verdi bana. LongCat videodan üretilmiş bir görüntü bu. Evet, ellerinde deformeler mevcut. İzlediğimiz videolarda da vardı. Şimdi hemen şunu da söyleyeyim. Belki merak edenler olacaktır. Bu arada arkadaşlar merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa yani neredeyse anında cevap veriyorum yorumlara. Yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hiç çekinmeyin. Aklınıza takılan her neyse sorun. Cevap veririz. Bildiğimiz kadarıyla, aklımızın erdiği kadarıyla cevap veriyoruz. Bakın burada heh, şunu göstereceğim. Aynı videoya tekrardan generate diyeceğim. Evet, hata aldım. Şimdi burada daha önce bana yüz kırk yedi saniye falan yazdı burada. Tamam mı? Şu an bakın bittiği için ücretsiz kredim. Yani yetersiz iki nokta altıdan işte dört dakikaya kadar diyor. Bu süre dört dakikaya geçtiği için yani iki nokta altının üzerine işte bir üç dakika dört dakika daha belki üretecektir. Hatta dört dakikaya geçmiyor ama iki nokta altı dakika daha ürettiği için beş dakikayı geçiyor süre. Bu yüzden de üretim yapmadı. Ha, bura yeni bir Gmail'e giriş yaparsanız buraya, burası sıfırdan başlayacak ve bu üretim tamamlanacak. Benim gördüğüm, bakın burada ne yazıyor? Sadece tek bu videoyu ürettiğim için iki nokta altı dakikada üretmiş. Bilginiz olsun. iki nokta altı dakikada böyle bir video üretebilirsiniz. Hatta şöyle text to videoya bakalım. Eğer şey varsa çıkış yapmayayım. Yeni bir maile girmek istemiyorum şimdi. Evet, aynen. Bu da muhtemelen iki nokta altı dakika sürecek. Bunun testini de isteyenler LongCatVideo testi yazsın. Detaylı testini yapayım. Nasıl ücretsiz kullanabilirsiniz yorumlara yazarsanız bununla ilgili bir video da çekerim. Şimdi videoyu çok uzattım, kusura bakmayın. Diğer yapay zeka gelişmesine geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an fotoğraf düzenleme konusunda benim gözümde en iyisi Google Nano Banana.
Yani gerçekten güzel. Ben Freepik üzerinden kullanıyordum Nano Banana'yı. Ama son zamanlarda bir güncelleme yaptılar. Freepik yaptı bu güncellemeyi sanırım. Veya Nano Banana Google kendisi mi yaptı bilmiyorum. Eskisi kadar mükemmel değil. Yani komutla fotoğraf birleştirme yapabiliyorduk. Çok güzeldi. Yani Photoshop kullanmanıza kesinlikle gerek yoktu ama Nano Banana son güncellemede bozdu. Belki kendilerinin bile haberi yoktur. Bir maille bildireceğim bu konuyu. Okurlarsa mailimi tabii. Yine de bildireceğim çünkü biz kullanamıyoruz. Ücret veriyoruz, para veriyoruz. Bir de dolar bazında kesiyor. Yüksek ücretler verdiğimiz halde kullanamıyoruz. Neyse. Geçelim. Bu ne? Bu da Nano Banana alternatifi. Emu iki nokta beşi piyasaya sürdü. Bayi Çin menşeli bir üretim programı diyelim. Şimdi burada ne diyor? Herhangi bir şey nasıl yapacağınızı gösteriyoruz diyor. Bakın burada adım bir, malzemelerinizi hazırlayın. Ve adım iki, burada bunu yapın, burada bunu yapın, burada bu boyayın diyor. Bu şekilde bak komutlarla mesela şu malzemeleri bu şekilde bir fotoğraf bırakırsanız buraya bu malzemelerle şöyle bir şey yapabiliyor. Gördünüz mü? Yani bunu promptla yapabiliyor. Ne diyor? Bakın, sınırsız hayal gücüyle görsel hikaye anlatımı. Burada bir prompt verilmiş ve deminki gösterdiğim şekilde güzel şeyler yapmış. Hassas, akıllı. Arkadaşlar Nano Banana'dan sanki daha mı iyi bilmiyorum. Yani Nano Banana'yı çok aşırı kullandım ama bu daha bir keskin, daha bir başarılı geldi bana. Bunu test edeceğiz. Eğer bunun detaylı test videosunu istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Detaylı bir test videosunu yapalım. Şu an için açık kaynak kodlu ama sanırım benim ekran kartım bunu test etmeye yetmeyecek. Yine online Hugging Face üzerinden güncellerlerse şu an Hugging Face üzerindeki kodları çalışmıyor. Güncellememişler. Oradan kullanımını gösteririm ama benim bilgisayarım maalesef yetersiz. İleride bir bilgisayar alırsak bunları size daha rahat gösterebilirim. Şimdi bakalım, burada birkaç prompt üretilmiş şeyler var. Tıklayabiliyor muyum üstlerine? Tıklayamıyorum ama genel itibariyle gayet güzel. Burada sanki bir kadının gözünde bozulma var. Yani Nano Banana bu bozulmayı yapmıyordu. Animasyon tarzında başarılı. Bakın realistik konularında iyi, güzel. Ya biraz plastik havası var. Yani bu plastik havasını en iyi çözen Nano Banana'ydı. Diğer R D X Large olsun, diğer üretim araçları olsun. Bir sürü var piyasada biliyorsunuz. Stable Diffusion, daha sonra Leonardo A I. Bu plastik havasını bir çözemediler. Umarım buna da bir çözüm gelir de artık insanları böyle plastik insanlar olarak görmeyiz arkadaşlar. Bakın burada giysilerinizi katlayın demiş. Mevcut adım işte sol el, şu bu fotoğraf falan demiş. Tamam, her komutu yerine getirmiş. Şu komutu burada yerine getirmiş. Bu komutu burada yerine getirmiş gibi gibi. Burada anlamayanlar için söylüyorum arkadaşlar. Doğal olarak siz de hemen bu ne diye sorabilirsiniz. O şekilde yani prompt, fotoğraf, prompt, fotoğraf.
Şeklinde. Şimdi bu diyor ki üç boyutlu dünyalar arasında gezinin diyor. Sanırım bu Emu fotoğrafı üç boyutlu olarak gösterebiliyor. Bunu yapan birkaç tane uygulama daha vardı. Eğer buna ilginiz varsa, üç boyutlu fotoğraflara ilginiz varsa yine yorumlara yazın. Bununla ilgili sizlere dönüş yapayım arkadaşlar. Bakın hatta şöyle bir play diyelim. üç boyutlu fotoğrafı video haline getirip buradan komutla, şu an ben tıklayamıyorum video olduğu için de, bunu uygulama üzerinde tıkladığınız zaman işte sağa sola dönecek. Hani Google'da var ya haritalar özelliği, sağa sola bakıyorsunuz böyle Street View, o tarz bir şey gayet güzel. Şimdi bu kodunu bulamadım arkadaşlar. Yani Hugging Face üzerinden bakın Longcat'in burada kodu var ya. Ama bu şeyi bulamadım ben. Emu bulduklarımda geçersiz kod diyor. Yani kendilerinin yayınladıkları geçersiz kod diyor. Güncellesinler. Ona göre tekrardan size kullanımını gösteririm. Geçelim bir diğer yapay zeka alanındaki gelişmemize. Ne diyor? World Glow, Grow sonsuz üç D, üç boyutlu dünya oluşturma. Aslında bak burada da vardı üç boyutlu dünya. Neredeydi? Biraz önce gösterdim size. Bakın bu şekilde üç boyutlu fotoğraflar, üç boyutlu dünyalar oluşturabiliyor. Hemen burada bir videosu var. Bakın. Yani mimarlar bunu kullanabilir. Gayet güzel kullanabilir bence. Önceden üç D C A D falan filan kullanıyorlardı. Yani çok karmaşık şeyler. Aslında şu an grafik tasarım alanında yapay zekadan herkesin yararlanması gerekiyor. İşlerini çok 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 kolaylaştıracak ve kısaltacak arkadaşlar. Gün geçmiyor ki yapay zeka dünyasında yeni bir gelişme olmasın. Evet, sosyal mesajda verdikten sonra şimdi burada bakın galerisi bu şekilde üç boyutlu olarak yapmışlar. Bunlar oyun falan da yapılıyor yani bunda bakın mesh görüntüleyici diyor. Bu arada eğer oyunla ilgi duyanlar varsa, yani oyun programlayanlar falan varsa yorumlara yazsın üç D mesh, yani üç D bu şekilde karakter nasıl yapılır ücretsiz olarak bunu göstereyim. Çok kolay, Hugging Face üzerinden yapılıyor. Yani mesela fotoğraf yüklüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde böyle üç boyutlu nesneler yapıyor. Ben çok beğenmiştim. İlgi duyan varsa yazsın hemen. Onu da arkadaşlar linkini vereyim, oradan baksın. Benim amacım size yardımcı olmak. Size yapay zeka gelişmelerini en iyi şekilde anlatmak. Arkadaşlar bu da böyle. Çok bir şey yok yani. Hani ilgi duyan varsa dediğim gibi yorumlara yazarsa daha detaylı video çekerim. Şimdi gelelim Nvidia'nın Nano Banana'sına. Ben buna öyle diyorum. Bir görüntü düzenleme ve dünya simülasyonu için zamansal akıl yürütmeye doğru diyor. Nvidia biliyorsunuz video alanında, oyun alanında mükemmel, daha iyisi yok benim gözümde yani. Mükemmel şeyler yapabiliyor. Şimdi bir görüntü düzenleme işine girmişler. Bakalım burada örnekleri var. İşte tam yan görünüme geçin diyor. Bakın ne diyor? Üst düzey P V C ölçekli figüre dönüştürün diyor. Burada İşte bir fotoğrafı gitar çalan eski bir fotoğraf. Bak bu güzelmiş. Burada bunu yapan programlar var. Nano Banana da yapıyordu bunu ama bir çizim veriyorsunuz. Burada işte prompt giriyorsunuz. Anime tarzı savaş sahnesi. Duruşları böyle olsun diyor. Bakın bu turuncu çöp adam duruşu hemen böyle olmuş. Kırmızı çöp adam duruşu bu şekilde olmuş. Elleri falan tam olmamış ama gayet güzel. Şimdi burada bir görüntüyü portreye, profesyonel portreye çevirmiş. Güzel, güzel. Yani Nvidia aslında daha önce girmesi lazımdı. Yani yılların görüntü mimarisi Nvidia biliyorsunuz. Yani müthiş bir firma. Ben de oyun oynayan birisi olarak Nvidia'yı çok beğenirim. Nvidia'nın ekran kartlarında kullanırım. Reklam falan olmasın da. Yani reklam almıyorum biliyorsunuz. Bakın burada kamerayı tutan genç ne yapıyor? Saçı böyle bir fönlenmiş şekilde oluyor. Wall Street saç stiliyle falan filan demişler. Burada renkleri karıştırmasını söylemiş. Bakın mavi diyor. Böyle bir herhalde üç saniye falan ya. Hani üç saniyelik bir video gibi. İşte bir fotoğraf çekersiniz ya. Hani son zamanlarda iPhone'da da Xiaomi'de de Samsung'da da var. Fotoğraf çekerken hareketli fotoğraf oluyor. Üzerine tıklıyorsunuz. iki üç saniye fotoğraftan öncesini size gösteriyor. Sanırım bu da öyle bir şey. Tam bir video değil yani. Böyle kısa kısa. Anlatabildim umarım ne demek istediğimi. Bakın ejder meyvesini al demiş. Robot kod olan mor bezi falan filan. Güzel. Arkadaşlar bunun şu an nereden kullanacağımı bulamadım ama biraz araştırdığımda bunu lokal olarak yükleyebiliyoruz. Hatta burada bir demo koymuşlar. Bakın bunu ben görmemiştim. Bakalım. Evet, burada bir demo koymuşlar arkadaşlar. Corona Edit diye. Hemen ben bunu e, A I eğitim buraya ekledim. Bunu size sonra göstereyim arkadaşlar. Videodan çıkmayayım çünkü buradan çıkıp tekrardan girmem lazım. Bakın Zero G P U kullanımım çok az gözüküyor şu an. O yüzden buradan kullanabiliyormuşuz. Bakın bulamamıştım ama. Hatta buldum da şimdi video çekerken güncellediler. Bura çalışmıyordu. Güzel, beğendim. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sıradaki pardon pardon buna. Aha bak güncellenmiş. Gördünüz mü? Güncellenmiş. Açtıydım ben, bura yoktu. Gelmiş. Sıradaki uygulamamız OpenAI'nin güvenlik araştırması. Biliyorsunuz arkadaşlar son zamanlarda duymuşsunuzdur. OpenAI ile ilgili işte en, e, kişiler intihar nasıl edilir falan filan tarzında şeyler çok sordu ve bu yüzden de intihar olayları arttığı için burada bir güvenlik politikasını geliştirmişler. Artık o tip şeylere cevap vermeyeceğini söylüyor. Bunu da size göstermiş oldum.
Şimdi gelelim A M D. Şimdi Nvidia'dan bahsettik. Daha sonra A M D'ye geçtik. Yani A M D biraz geride kaldı. Maalesef. Yani şimdi bir oyuncu olarak ya da oyun, oyun çok oyun oynamam da daha önceden çok oynardım. Şimdi eğitim videosundan başımı kaldıramıyorum araştırmalardan dolayı. Bakın arkadaşlar, o kadar araştırma yapıyorum ki gerçekten oyun oynamaya bile vaktim yok. <laughs> Lütfen şu videoları beğenin, yoruma falan yazın, hype atın da bari sizin de desteğiniz olsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi A M D yine bu şekilde Nitro E isminde bir fotoğraf düzenleme aracı çıkarmış arkadaşlar. Ben baktığım zaman çok yani yapmacık geldi. Hani dediğim gibi ben kimseyi övmüyorum. Bir yerden bir ücretli, yani bir ücretli tanıtım da yapmıyorum. Ama yani bakın hani gösterdim size. Açayım bakın, Corona Edit açayım Nvidia'yı. Gördünüz mü? Hatta buradan bakın şeye de açayım, hemen karşılaştırın, siz karşılaştırın. Yani bakın görseller görüyor musunuz? Diğer şeyler ama gel gelelim ki hala çok yapmacık. Umarım geliştirirler. Yani bu, ya ben bununla bir üretim yapmam. Bilginiz olsun. A M D böyle bir şey çıkarıyor. Geliştirirlerse bir Nano Banana ile yarışamadıkça benim gözümde çok bir şey ifade etmiyor. Şimdi ne diyor? Google Labs'in, tamam mı, Pomelli adı altında bu şekilde bir uygulaması var. Hemen göstereyim kısaca. Bakın. Bu uygulama ne diye soracaksınız. Sanırım sadece bu flyer diyoruz biz bunlara. Yani, e, işte nasıl derler, böyle kapak fotoğrafları veya işte bir restoranın menüsünü falan yapmaya yarayan bir şey. Bunu kendiliğinden yaptığını, daha basit, daha profesyonel şekilde yaptığını söylüyor. Google Labs'ın bir ürünü Pomelli, ihtiyacınız olabilir. Şimdi bir abimiz sormuştu. Yorumlara yazmıştı. Ben kendimi nasıl değiştireceğim? Bunu yapan bir video aracı var mı? Bir klon aracı var mı? Kendisine wan iki nokta iki Animate'i tavsiye etmiştim ve Kling A I'ın da bunu yapan uygulamaları olduğunu söylemiştim. Şimdi burada Mocha, yani Mocha isminde bir tane model bunu daha güzel, daha profesyonel yaptığını söylüyor. Şimdi Hugging Face modeline bir bakalım. Evet arkadaşlar, o kadar hızlı sizlere bu eğitim videolarını çekiyorum ki hala kodlar gelmemiş, kodlar yayınlanmamış. Buradan test edebilirsiniz. Yayınlandığında yorumlara yazabilirim veya bununla ilgili bir video çekebilirim. Bakalım performans nasıl veriyor? Ses var mı? Var. Ses sizi rahatsız etmeden açmaya çalışacağım buradan.
Hani ses? Ses yok. Ses yok. Neyse. Sessiz üretim yapıyor herhalde. Çünkü ağızlar oynadığı için ben ses var sandım ama. Bakayım benim bilgisayarda bir hata mı var? Yok. Buraya yüklememişler muhtemelen sesli ama seslidir. Yani bu tip animate'ler, hareketler genelde sesli oluyor. Hemen şuradan daha net kontrol edelim. Bakın arkadaşlar. Sol taraftaki orijinal video, sağ taraftaki yüzünün değiştirilmiş olduğu Superman kıyafetli bir video. Yani wan iki nokta iki Animate ile karşılaştırdığım zaman bilemedim ya. İkisi de güzel. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. Mocha güzel iş başarmış yani. Bravo. Yeni olmasına rağmen gayet güzel. Ayırt edemedim. wan iki nokta iki Animate mi bu mu? wan iki nokta iki Animate'de ses var. Bunda ses yoksa eksi veririm ama görüntü kalitesi konusunda da gayet başarılı. Başka ne diyor? Kaynak video. Bakın nasıl kullanıl-, kullanıldığını yazmışlar. Değiştirecek karakterin yer aldığı orijinal video, ilk kare falan filan, tanıtım maskesi. Bunlar genelde böyle çalışır. Referans görsel. Bakın burada gösteriyor. Referans imaj. Destination mask. Source video. Daha sonra orijinal video. Bakalım burada. Evet. Bunu niye izleyemedim ben? Güzeldi bu. Titanic'ten bir sahne. Karakterimiz bu. Oo, güzel. Güzel. Güzel güzel, beğendim. Burada bir realistik video var. Arkadaşlar bunu bir kullanalım ya. Hoşuma gitti. Bu Hugging Face güncellensin de yani bilgisayarıma kuramayacağım bunu. Yetersiz çünkü laptopum. O yüzden güncellensin de buradan ücretsiz kullanabilelim yani. Mocha da bu şekilde. Evet. Yani wan iki nokta iki Animate tarzı kendi karakterinizi oluşturabiliyorsunuz. Soran abimiz vardı. İnşallah bu videoyu izlerse buradan da görebilir. Şimdi gelelim V A E demiştik arkadaşlar. V A E, V A E, V A E. V A E ne? V A E şu ki şimdi biz kendi bilgisayarımıza da bu tip görüntü üretim araçlarını kurabiliyoruz. Yani Sta-, Stable Diffusion'ı ben kurmuştum. Birkaç üretim yapmıştım. Tabii o zamanlar Nano Banana yoktu. Geçen sene falan kurdum. Ekran kartım yetersiz olduğu için biz V A E kullanıyorduk. Yani sıkıştırıyordu görüntüyü. Biz ne kadar çok sıkıştırdı o kadar az RAM kullanıyordu. Yani az RAM dediğimde benim laptopumda altı gigabayt RAM var. beş nokta sekizini yine kullanıyor ama V A E olmasa, yani bu sıkıştırıcı olmasa o programlar için on iki yirmi dört gigabayt RAM gerekirdi.
Şimdi evet, bakın burada bir V A I güncellemesi geldi diyor. Burada diyor ki işte biz V I'yi daha darboğaz olmaktan çıkarıyoruz. Çünkü V I'ler hata veriyordu. Artık bizim yaptığımız programla V I'leri çok daha hızlı kullanabileceksiniz diyor. Yani sıkıştırma formatlarını. Yani bunu çok kullanan yoktur. Eğer kendi video üretimini yapanlar veya kendi görüntü üretimini yapanlar varsa bu konuya daha detaylı bakarım. Videoyu çok uzatmayayım arkadaşlar. Yani V I'yi daha hızlı hale getirmiş. Sıkıştırmayı daha hızlı hale getirmiş. İşte az V RAM'le, az ekran kartı belleğiyle daha hızlı görüntü üretimi yapabiliyormuşuz. Bu onu diyor. İndirip oraya bırakıyorsunuz. Konuya ilgi duyan varsa yoruma yazsın. Kendi üretimini yapanlar varsa, ya güzel ekran kartı olanlar vardır illa aramızda. Bunu yapanlar varsa yoruma yazarsa detaylı bir eğitim videosu daha çekebilirim. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İlginiz için çok ama çok teşekkür ederim. Videolarımız izleniyor. Sizden de çok güzel geri bildirimler arıyoruz. Sizden ricam videolarımı beğenin, yoruma yazın ve hype atarsanız emeğimiz boşa gitmemiş olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.